Hepinize selamlar dostlar, ben Efe. Bugün size arkadaşlar Minecraft'ta Survival Games dört map'inde Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, like'layıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi hemen odada olsun abi. Hadi. Tamam. Umarım güzel bir maç olur dediğim gibi binekler öldürme mesajları falan. Aa, M V I P Plus bu Skywars videosu çektim arkadaşlar bundan önce. Onda da bu arkadaş vardı. Vallahi herhalde beni takip ediyor. Ee, şaka yapıyorum tabi. Bu arada Kırca Winner Pack'indeyim. Videonun konusu <laughs> Kırca Winner Pack falan değil ama öyle belirtmek istedim. Peki merak edenler için, bilmeyenler için şuradan göstereyim. Ee, açılacak mı artık pek yeri? Heh, Kırca Winner. Oğlum yapma yapma yapma. Bu, bu sandık açılmadı. Nice, tamam. Target demeden şuradan kaçalım. Şöyle targetsız bir maç olursa çok sevineceğim. O değil de chest plate hariç her şey aldık. <laughs> Aa, vurma lan, vurma lan. Sal bir beni. Tam setimizi tamamladık arkadaşlar. Bir de taş kılıç bulursak biz tamamız. Şuradaki hemen chest almak istiyorum. Alınmış mı? Alınmış. Kapı açıktı zaten. Şüpheliydim. Tamam, şuradaki chest alalım. Bu da alınmış. Tamam. Türkler olduğu için arkadaşlar herkes rotaları, ne bileyim, chestlerini ne biliyor. Reis bir beni sal. Nice. Gelmiyor bana. Ben şöyle bir gideyim. Şu dağa çıkmak istiyorum. Şu parkur yaptığımız dağa çıkmak istiyorum. Orada bir double chest alayım. Oradan bir taş kılıç falan, taş kılıç olta falan bulursak feci olur. Reis gelme, ben bir dağa çıkayım ya. Gelme ya. Abi gelmeyin ya. Salın abi. Bakalım geliyor. Tamam. Ee, hangarın içine girdi. Hangar değil de ora. Neydi? Nereydi lan ora? İsmini unuttum. Buradan çıkılmıyor ki ben. Ben de diyorum ne terslik var, ne gariplik var. Şuradan. Hemen çıkalım. Şuradan şuraya. Hop. Ha, çıktık. Nice. Şuradan da şuraya atlayalım. Hop. Hop. Nice. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Şu şekilde hemen very nice bir şekilde gidelim rotamızı. Ha. Oğlum bu what? Ha, burada tamam. Burada double chest oluyor normalde de. Oğlum ben şaşırdım abi, tamam. Oğlum ben niye bunu aldım ki? Ben setim zaten oğlum, doğru. F N S kalsın, üçte kalsın. Şöyle bir envanter düzeni çakalım. Şurada kalsın. Şöyle şöyle. Şunu at ya. Sevmiyorum ben cobweb kullanmayı.
Şöyle gidelim abi, atlaya atlaya. <clears throat> Sıkıntı olmayacaktır. <coughs> Bu ara <laughs> öksürüyorum, kuru öksürüyorum diye şey yapmayın, o değil de şeyimizi bulduk, taş kılıcımızı bulduk. Hemen yorumları korona falan <laughs> yazmayın beyler. Şeyden dolayı toz geldi burnuma. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim abi. Bu arada yüz abone arkadaşlar, daha başlamadı tabi. yüz abonede bir çekilişimiz var. on kişiye Minecraft Premium veriyoruz. on Nisan'da Minecraft Premium veriyoruz dediğim gibi. Nice, peşime takılmadı. Yeah. Şöyle bir gidelim. İnşallah gelmez. Oltam olsaydı dalardım. Çünkü setim de var, kılıcım da var ama oltam yok işte. Oltam olsa, yani, ol, yani setsiz biri olsam, naked biri olsam, oltam olsa dalardım. Niye? Çünkü olta bir şereftir benim için. Olta, olta taşımak. Şöyle hemen gidelim. Kaç? yedi kişi kalmış, altı kişi kalmış beni saymazsak. Gidelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yüz abonede on kişiye Minecraft Premium veriyoruz. Bu arada tuzağa düştüm zannettim. on kişiye Minecraft Premium veriyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Yani katılmayı unutmayın. Katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kazanma ihtimaliniz var çünkü zaten maksimum kafadan söylüyorum. yirmi kişi falan katılacak herhalde çekilişe. Aslında yirmi yirmi beş kişi falan katılır tahminen. Tahminen söylüyorum. En fazla. Ne oluyor? Siz beni görmeyin abi. Şu arkada. Oo. Gel biz de seninle kapışalım lan. Özendim lan. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu herif. Bu arkadaş Türk sormak istiyor. Bu arkadaş Bu arkadaş çok iyi olta kullanıyor bu arada. Yandım, Allah kahretsin, git. Git. Git bak, arkanda adam var. Aynen aynen. Ben şöyle söneyim artık. Nice. Burada kısa söndük lan. <gasps> Hayır hayır hayır. Ya yapma ya. Arkadaşlar bir el daha gireceğim. Çok abi çık ya, bu map'te olmaz. Bir el daha gireceğim arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Bir el daha girelim. Şu harita seçiciden gireceğim. Oradan bir zone seksen beş varsa Zone seksen beş abi. Çok para yetmiş iki de olur. E niye girmedi baba?
Türbülans var mı? Ha, zon seksen beş ha. Geri değişim dolar abi arkadaşlar. Hadi bakalım. Gene her zon seksen beş oynadığımda klasiğim. Gene gideceğim mağaraya, şuraya. Nerede lan? Şurada şurada pardon. Ne haber reis? Sağ. Chat gözükmüyor ama sağ yazdım. Evet, oda niye dolmuyor bilmiyorum. Heh, doluyor. Yavaş yavaş geliyorlar. Hadi biraz seri de olsak veya Skywars mı girsem? Ha, doluyor yavaş. Ha tamam. Hızlandı. Şimdi dolar abi bu. Maçımızı atarız. Çok kısa oldu diye bu arada ikinci parta girdim. İkinci ele girdim. Hadi bakalım. Tam doluyor ya. Saat de biri on üç geçiyor. Umarım. Umarım değil. biri on üç geçiyor. Niye söyledin diyeceksiniz. Ee, canım istedi arkadaşlar. Videoda biraz sesim az geliyorsa o yüzden. Gece olduğu için. on iki kişi başlayalım ya. Allah rızası için on iki kişi başlayalım. Daha çabuk biter. Ortadan zaten şu burada adam olmadığı için yani bir iki bir adamlara yedi sekiz chest kalacak. Öbürleri bende. Yani şu kısım bende bak. Şöyle. Bende abi. dokuz. sekize de başla. Hadi bakalım. Chest bende. Eyvallah bu için reis. Oo, nice nice nice. Mağara nerede? Kılıçlı arkadaşı keselim. Sen de keselim. Ne takım? Niye takım? Beni tanıyor olamazsın <laughs> abi. Ya bilmiyorum ya. Tanıma ihtimali bir milyonda bir falan herhalde. Şunu dokuza koy. Şunu at. Güzel başladık bu arada. Neyi ihtiyacımız var? Hat izle abi şuradan bir. üç tane mi alınıyormuş? Çok iyi. Bir şey <laughs> yapalım diyecektim. Iron kılıç diyecektim. Üçlü olmuyormuş. Bunu ilk defa öğrendim. İki tane de cepte dursun. Ee, şurada bak. Şurada dursun. Şu şurada kalsın. Şunu at. Şunu şuraya koy. Şu. Ne yapıyorsun kardeş? Ne oldu? Bunu yiyelim. Olta çıktı mı reis senden? Çıkmadı. Canın sağ olsun. Ben de mağaraya gideyim. Biri belki gitmiştir, bilmiyorum. Zaten setim, kılıcım falan her şeyim iyi. Bir de oltam olsa her şey yerlerinde olacak. Hatta direkt kile oynayabilirim aslında. Nerede bu adam? yetmiş altı diyor. yetmiş. Ha, şu tarafta. Arda Oslar Pro.
Arda geliyorum kanka. Ha, şurada. Nerede azalıyor oğlum bu? Ha şurada. Orada da yerinde durmuyor maşallah. Ha gördüm baba ismi. Arda kanka geldim. Ne haber? De. Bu şuranın içinde bak. Bekle. Oo, drop gelecek birazdan, hava desteği. Ş- Nasıl giriliyordu buraya? Unuttum yemin ederim. Of, olta. Oğlum buraya nasıl giriliyordu oğlum, yemin ederim unuttum ya. Heh. Şura mı? Orada tam şuradaki arkadaşı keselim biz. Reis sağa. Sen, gördün beni. İn baba sen oradan. İn vallahi. Atlayacağım mı lan? O kadar yürek var mı? Yazık lan. Şuradan gidebilirim aslında. Gelebilirim senin yanına. Şunu bir yersem çok tatlı olacak. <clears throat> Ramazan pidesi. Ha değilmiş. Oğlum cidden ne ya? Ne yapıyorsun lan? Ben bu setle ölemem sana. Ha? Şerefsize bak, dalga geçiyordum. Yani rakibinizi küçümsemeyin arkadaşlar bak. Görüyorsunuz neler oluyor. Herif ağzıma sıçıyordu. Şunları at. Şunu da at. Kalsın baba. Ok mok yaparız. Bir şeyler yaparız. Hava desteği baba şurada galiba. Ha, şurada şurada pardon. Bu değil de herif içimden geçiyordu. Benim <laughs> ben, ben onun o kadar vuracağını var ya hiç tahmin. Oo, buranın üstünde. Vay Arda, ben de diyorum Arda niye geziniyor orada. Gidelim şöyle hava desteğine. Durumumuz iyi ama yine de şu zincirleri falan ayrı yaparız belki. Şuradan. Şuradan ha. Nice, tam. Şu chest'i Arda almış. Olta kalmış. Şunu da şuraya koyalım. Hadi bakalım şöyle bakalım adam geliyor mu? Gelmiyor. Elmas balta ilk defa gördüm. Niye o kadar şaşırdım? Kaç vuruyor diye merak ettim. Abi şey ya, don alalım. Değiş. Değişsene. Tamam, şu kafalı değiştirelim. Şunu atalım. Ee, şöyle bir ok yapmak istiyorum. Şu şekil. Tamam. Şöyle koyalım bunları. Burada yedek olarak dursun. Bununla ne yapalım? Bunu da sonsuz bir yere atalım. Nasıl yapacağız onu?
Kimsenin bulamayacağı bir yere atalım. Hava desteğiymiş. Kimse nereyi bulamayabilir? Şurayı buraya atalım. Rahat görür, alırlar da onu. Neyse. Şöyle gidelim. Burak'ın yanına gidelim. Burak Reis T R. Bu arada video bayağı uzun oldu ya. Neyse, sıkıntı yok. Ee, daha eğlenceli, daha zevkli olur. Burak geliyorum vallahi ya. Yardıra yardıra. Geliyorum map'in bir ucundan bir ucuna. Burak neredesin ya sen? Allah'ım yarabbim. Biz iki blok. Burak'ı ben göremedim. Burak. Neredesin oğlum? Tram tram. Takım mı var lan? İnşallah yoktur Burak. Arda. No, Arda'yı kesmedin mi? What? Arda'yı kesmedin mi? O, o Ades'in yanındaki Arda değil miydi? Aa. Aa, gördüm. Şeymişler galiba, evet. Tamam, ben bunlara bir tuzak hazırlayayım. Ne? Ha, iki kişiler. Üç kişi. Az önce burada bir tane daha isim vardı. Galiba üç kişiler. Veya iki. Beyler. Beyler. Alır mıyım lan? İkili takımı. Üçlü takımı. Kardeşim siz. Abi CraftRise'ın bir yetkilisi izliyorsa büyük ihtimalle izlemiyor. Abi şunları banlatın ya vallahi bak. Arkadaşlar bakın ismi. Şerefsizlere bak. Ne oldu? Aa, vuruyorlar mı? Reis. Altın setliler. Vay koçlarım vay. Ne yapıyorsunuz lan? Şşş. Çıkar kelleyi.
Vay şerefsizler vay. Öbürünün setini bilmiyorum da bu ikisini tek başıma alırım diye düşünüyorum. O da altın set. Şşş. Trem tranyum kranyum. Haha. Ne oldu? Aşağı inin yiyorsa ben üstten size indi lan. Yanıyor mal. Lan kaç kişi? Biri aşağı atlamadı mı? Öbürü de aşağı, biri de aşağı. Ha. Paketsiniz oğlum. Efe abiniz bakın şimdi neler yapacak size. Bekle bekle. Atlayayım yavaş yavaş. Bunları yavaş yavaş teker teker o oltayla paket ede ede. Git lan. Şerefsiz. Dörtlü takım olmuşlar burada. Adaleti kes. Videonun başlığı belli oldu. Dörtlü takım baba. Şşş. Oğlum hiç de sallamıyorlar, adam geliyor adam geliyor. Dur lan, o da bana atabilir doğru. Kardeş. Şuradan şuraya. Şuradan. Koçum. Ne? <laughs> Ha, ne oldu? Şaka yaptım abi. Lan vuruyor vuruyor vallahi vuruyor. Okum bitti ya. Okum bitsin artık oğlum. Lan. Kılıcı attım al. Attım. Yes be. Ölmedim beyler, ben bir an dedim öldüm. Ölmedim. Salak kılıcı attı. Abi niye salak diyorum diyorsun e, diyeceksiniz. Abi takım olmuşlar burada, dörtlü takım. Onları paket ediyorum. Bekleyin siz, bekleyin. Bak bir tane de okum var. Geliyorum oğlum, neredesiniz? Yavaş yavaş geleceğim size. Oğlum dur. Allah çok aşağı indik lan galiba.
Bittiler mi? Bitmiş olamazlar bu arada, ben bir veya iki kişi kestim. Nerede bunlar? Vallahi bir veya iki kişi kestim. Ha. Lan ben mi yan... Bir dakika. Elimde pusula var ki benim. Tamam, adam yok burada başka. Neyse biz gidelim abi. Ama ölüm maçı başlıyor. Ya takım olursan ikili takım olursun yani en fazla. Zaten o da CraftRise'da mı? Sonuncuda mı serbest galiba ikili takım. Bir yerde bak, yanlış olmasın, bir CraftRise veya sonuncuda serbestti. Galiba sonuncuda. Bu da Kırıcı Winner'dan, ben de Kırıcı Winner'dan. Bakın pelerin var. Bedavadan çok iyi vallahi. Bam. Vurmadı lan. Sana vuracağım çünkü sen daha güçlü. Dur. Sana boostluyorum abi adamı. Böyle rekt atarlar koçum. Ne oldu? Gel gel, öleceksin işte. Seni var ya. Bam baba bam. G G arkadaşlar, kazandık maçı. Ve üçlü mü dörtlü mü ne takıma da attık. Ee, nasıl da attık ben de bilmiyorum. Orada adam kılıcını attı. Ender Pearl'ü çıktı. Ben direkt yukarı attım falan. Çok güzel olaylar oldu. Çok güzel bir video oldu. Biraz uzun oldu ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.